Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok ilgi çekici bir konuda konuşacağız. Nasreddin Hoca ve Ahi Evran aynı kişi mi? Evet, şöyle bir fıkra anlatılır. Nasreddin Hoca zamanında Akşehir'de silah taşıma yasağı ilan edilmiş. Hoca da bir kılıç kuşanıp sokağa çıkmış. Bu işin kontrolü ile vazifeli memur onu bu şekilde görünce yanına yaklaşıp "Neden böyle kılıçla dolaşıyorsun?" diye sormuş. Hoca, "Bu kılıç medresede kitaplardaki yazı hatalarını düzeltmeye yarar" cevabını verince memur alaylı alaylı "O işi küçük bir çakı da görür, bu biraz büyük değil mi?" demiş. Bunun üzerine hoca, "Efendi efendi sen ne diyorsun? Bazen öyle büyük hatalar oluyor ki bu bile küçük geliyor" cevabını vermiştir. Evet, tabii ki Nasreddin Hoca böyle söylemekle ilmin ve ilim ehlinin önemini dile getirip eğer ilim ehli doğruyu öğrenmez ve öğretmezse cemiyetin karışacağını, hatta bu sebeple savaş bile çıkacağını dile getirmiştir. Nasreddin Hocamız fıkra ve hikayeleriyle büyüdüğümüz şakacı, sevimli, güldürürken düşündüren tonton dedemiz. Ahi Evran ise Ahilik Teşkilatı'nın kurucusu, zanaatkar, alim, düşünür, filozof, toplum önderi, yılan zehrinden panzehir üretebilecek kadar tıp bilgisine sahip Hacı Nasuruddin el-Mahmud el-Huyi'dir. Nasreddin Hoca bilgeliği, nüktedanlığı ve esprileriyle tanınan bir halk kahramanıdır. Ahi Evran ise Ahilik Teşkilatı'nın kurucusu ve filozof olan Hacı Nasuruddin Mahmud el-Huyi'dir. Bu iki büyük şahsiyetin aynı kişi olup olmadığı yüzyıllardır tartışılan bir konudur. Her iki şahsiyet de Anadolu Selçukluları zamanında yaşamış ve Türk kültürünün önemli figürleri olmuştur. Ancak bu ikisinin de aynı kişi olduğu iddiası uzun yıllardır Türk tarihçileri arasında tartışılmaktadır. Peki bu iddiayı destekleyen hangi deliller var? İlk olarak Nasreddin Hoca ve Ahi Evren'in aynı dönemde yaşamış olduğu bilinmektedir. Nasreddin Hoca'nın bin iki yüz sekiz ila bin iki yüz seksen dört yılları arasında, Ahi Evren'in ise bin yüz yetmiş bir bin iki yüz altmış bir yılları arasında yaşadığı tahmin edilmektedir. Bu da ikisinin de aynı dönemde tanınmış şahsiyetler olduğu anlamına gelir. İkinci olarak Nasreddin Hoca ve Ahi Evren'in isimlerinin benzerliği dikkat çekmektedir. Nasreddin Hoca'nın gerçek adı Şeyh Nasureddin Mahmud el-Huyi'dir. Ahi Evren'in ise lakabı Nasreddin'dir. Bu da ikisinin de aynı adı taşıdığı anlamına gelmektedir. Üçüncü olarak Nasreddin Hoca ve Ahi Evren'in fıkralarında ve eserlerinde benzerlikler bulunmaktadır.
Örneğin Nasreddin Hoca'nın fıkralarında sık sık adalet, doğruluk, ahlak ve erdem gibi konular işlenmektedir. Ahi Evren'in eserlerinde de bu konulara büyük önem verildiği görülmektedir. Nasreddin Hoca'nın fıkraları Ahi Evren'in Letaifi Hikmet ve Letaifi Gıyasiye adlı eserlerinde yer alan hikmetlerle de benzerlik göstermektedir. Her ikisinin de fıkıh, kelam ve felsefe gibi konularda bilgi sahibi olduğu bilinmektedir. Her ikisinin de adalet, doğruluk, ahlak ve erdem gibi konulara verdiği önem dikkat çekmektedir. Nasreddin Hoca'nın latifelerinde Ahi Evren'in fikir ve görüşlerine benzerlikler vardır. Örneğin Nasreddin Hoca'nın bir fıkrasında doğru söz kimin olursa olsun maldır der. Ahi Evren'in de bir eserinde doğru söz altın gibidir. Kimin olursa olsun kıymetlidir der. Diğer bir örnekte Nasreddin Hoca'nın iki el bir başa nasıl sığar fıkrasıyla Ahi Evren'in ikilik birliğe nasıl sığar sözü arasında benzerlik bulunmaktadır. Bu iddianın kesin bir kanıtı yoktur. Ancak bu deliller Nasreddin Hoca ve Ahi Evren'in aynı kişi olma ihtimalini güçlendirmektedir. Ayrıca bu konuda yıllarca çalışan ve dönem tarihinde otorite olarak kabul edilen Profesör Doktor Mikail Bayram da Nasreddin Hoca ve Ahi Evren'in aynı kişi olduğu iddiasını savunmaktadır. Peki bu iddianın doğru olması durumunda ne gibi sonuçlar ortaya çıkar? Bu durumda Nasreddin Hoca hem bir halk kahramanı hem de filozof olarak tarihe geçecektir. Ayrıca Ahilik Teşkilatı'nın kurucusu olan Ahi Evren'in de bilgelik ve nüktedanlığıyla tanınan bir kişi olduğu ortaya çıkacaktır. Sonuç olarak Nasreddin Hoca ve Ahi Evren'in aynı kişi olup olmadığı tarihçiler tarafından hala tartışılan bir konudur. Ancak bu iddianın doğru olması iki büyük şahsiyeti daha da yakından tanımamızı sağlayacaktır. Bu iddia hakkındaki düşünceleriniz neler? Sizce de Nasreddin Hoca ve Ahi Evren aynı kişi mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere.